Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben videoya girmeyi unuttum arkadaşlar. Bir tane hani girmiştim ben alacağım diye. Rooney'i alacağız arkadaşlar bu videoda. Oscar. Maçımızı yenersek arkadaşlar bakacağız işte. Daha oynamaya. Bence bu oyunda sanki bir biraz bozulmuş ya. Çünkü orta yapmıyor yani genelde. Artık değiştirmişler biraz. Hali veriyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoya en az on on beş like gelirse sevinirim. Böyle orta açabiliyoruz artık ya. Vallahi. İlk yarı bitiyor. üç üç bitti. İlk yarıda gol yok. Luka bakıyor. Luka bakıyor, ortaladı. Son anda defans arkadaşlar. Şimdi Luka bakıyor. Luka bakıyor. Şimdi ortalayacak. Tamam, bizim taktiğimiz şu orta. Şuradan vuracağız. Gol olursa. Çünkü öbür türlü saçma arkadaşlar. Yerden çeviriyor hep ya. Anlamadığım bir şekilde hep yerden. Bitti. Penaltılar. Bu maçı bu kadar uzatmamalıydık. Penaltılarda fişi çekmemiz lazım. Hadi alırsın. Sendeyiz. Hadi bakalım. Talisca. Gol. Direğe attı be. Vurdu ve gol. Hızlandı ama yetişemedi arkadaşlar. Ortaya vurdu. İki penaltı çıkardık. Bence bu bizim son penaltımız artık. Yani. Bitti. Neyse buraları kısa geçelim.
İki tane antrenman var önümüzde. İki antrenmanda. Bakalım ne yapabiliriz arkadaşlar. Rooney'i alıyoruz bedavaya. Biz tabii bir gün kaçırdık. Normalde dün alıyorduk. Bir gün kaçırdığımız için alamadık yani arkadaşlar. Yoksa dün almış olacaktık. seksen beş, seksen beş tane olmuş. Bunu da oynayalım. Ve sonunda Rooney'i alacağız arkadaşlar. Tamam. Evet, zor, zor olmaması lazım. Zor değilmiş. Bunu da tamamladık ve son maçımıza gireceğiz arkadaşlar. O son maçtan sonra artık tabii ki de bitmiş olacak bizim için. Rooney'i almış olacağız. Yani Rooney'i almış olacağız arkadaşlar. Hayırlı olsun larınızı alırım yorumlarda. Yorum atarsanız. Şimdi bakıyor. Bak hep yerde. Değişik bir algoritma arkadaşlar ya. Ronaldo ile bir sıfır oluyor. Çok güzel. Dakikalar on iki. Luka bakıyor. Aldı. Depar atamadı. Anlamadığım bir şey var. Çok saçma ya. Alisson. Müthiş oradan Alisson. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Ben maçın ikinci yarısında olmadı açarım. Size göstereceğim arkadaşlar yani. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Nefis bir gol. Cristiano Ronaldo. Su yaparken yakaladık ama Kokuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Uzaklaştır. Ronaldo yetişebilir mi oraya? Yetişemedi. Son anda Gaya. Şimdi Ronaldo atamadı deparı. Ronaldo da kalmadı. İndirdi kafayla. Şut imkanı verme verme. Uzaklaştır. Şimdi Kovacic. Hadi hadi hadi. Dokunu gol. Offside. Ben maçı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alıyoruz sonunda Rooney'i. Adam Rooney'i sonunda alıyoruz arkadaşlar ve bir de burç paketi açılımı yapacağız. Şunu da aldıktan sonra hayırlı olsun artık arkadaşlar. Rooney bedava. Basıyorum ve bastım. Aldığım gibi. Bakalım ne işimize yarayacak arkadaşlar. Çıkıyoruz. İlk önce çıkmadan, lige de bakmadan hemen bir gidelim. Burç da açalım. Açmadan bir tane alabiliyor muyuz? Bakalım hemen. altı yüz var. İki tane alabiliyoruz. İyi. Çok iyi arkadaşlar. üç paket açılım yapacağız o zaman biz. yüz de bizde vardı. Tamamdır. üç yüz tane de açılımı yapalım arkadaşlar. Bakalım sıfırdan mı başlıyor? Yo. beş olacak. beş paket açmış oluyoruz. Coins geldi. Gördük coins'i. Hadi bir Lozano videoda çıkar mı arkadaşlar? Tümünü aç yazmazsa oyuncu. Bakalım kim geliyor? seksen altılık Florenzi. Parlayanı çıktı bir de. Değerli olabilir arkadaşlar. Gene coins yok. Gene tümünü aç yazmazsa gene oyuncu arkadaşlar. Haydi bismillah. Açtık bakalım. Tabii ki de tümünü aç yazıyor çünkü hani Sirigu, Hamşik'ten başka çok kişi kalmadı. Şu an garantilesek paket Lozano büyük olasılıkla veya Muniain, Talisca çıkabilir. Neyse biz bakalım bir kadromuza.
Anderson Talisca'yı çıkartıyoruz. Ve gen düşürmüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Gen düşürmüyor. Ama tabii kimyayı bozuyor arkadaşlar. Kimyayı tamlayacağız. Gördüğünüz gibi yüz yedi gen oluyoruz tamamen arkadaşlar. Tabii ki de gördüğünüz gibi buraya da Oscar'ı çıkartıp buradan birini koyamıyoruz ama buraya ben bir ayarlama yapacağım. Bunu böyle alsak gene kimyamız tamlanıyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hadi öptüm. Bay bay.